Aramışsın beni. Ne alaka?
Aa, bilmiyorum ki. Niye aradım acaba?
Lan kayıttaymış video. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber, evet, o beklediğiniz gün geldi. Abi balıkların, bir dakika şunu alayım. Balıkların son durumunu bugün sizinle beraber çekeceğim. Biliyorsunuz bayağı bir balık videosu gelmedi. Hatta bazıları demiş abi balığı gene bıraktın mı demişsiniz. Arkadaşlar balıklarla ilgili video gelmedi. İşlerim uzundu çünkü. Şimdi bu yeşil akvaryum ne? Bu akvaryum zaten biliyorsunuz. Bunların durumu ne? Arkadaşlar anlatacağım. Arkadaşlar şimdi tabii yemimiz de değişti. Artık Japon yemimiz Bond değil. Yuvarlak şundan. Birazdan onun tanıtımına geleceğim. Evet arkadaşlar şimdi buraya dönelim. Bu kısım böyle büyükler. Şimdi küçüklerin birazdan geçeceğiz. Onların tankı ayrı. Bakın. Büyüklerimiz artık bu şekilde bu tankta barınacaklar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane balık var burada şu anda. Bayağı da iyi. Buraya da belki bir temizleyici balık <laughs> almayı da düşünüyoruz tabii. Balıklar temizlesin diye için akvaryum. Bu su bir haftadır falan arkadaşlar. Yani var ya, bu su bir haftadır akvaryumun içinde ve hiçbir şekilde temizlemedim. Yarın temizlemeyi düşünüyorum. Bakın. Şu iki balık yeni. Şunlar yeni. Sonra şunlar bakın yeni. Gördünüz. Yeni derken yani siz görmemişsinizdir balıkları. Bakın bu akvaryumumuzun durumu bu şekilde. Geçelim yana. Burada zaten bunların hepsi yeni. Evet, eskilerden de birkaç tane var arkadaşlar. Bu akvaryum şöyle çekiyorum. Bakın yeşil akvaryum. Bunun ışığı olmadığı için şöyle YouTuber ışığım vardı. Onunla ışık vereceğim. Bakın gençler burada şeyimiz var. Çöpçü balığımız var. Şöyle netleyeyim görün. Ne yapıyorsun bro? Tipe bak. Evet. Bu şekilde. Bakın cam temizleme şeyi aldım bu akvaryuma. Ondan sonra bakın. Çünkü bu akvaryumda vatoz olmayacağı için cam temizleme şeyi aldım buraya. Ondan sonra işte bu akvaryumda moli var. Japon var. Gurami var şurada. Lepises dolu. Balık niye böyle lan? Gurami'nin durttu. Durttu ne? Dürttü. Neyse abi. Bu şekilde bu akvaryumda değiş değiş çeşit çeşit Japonlar yani küçükler artık burada barınıyor arkadaşlar. Küçükler burada yaşayacaklar. Büyükler ise onların akvaryumu ayrı. Bakın böyle. Güzeller ya.
Evet, bu akvaryumu şöyle çekelim. Ve asıl akvaryuma şimdi geçmeden önce şöyle ben çekelim bu akvaryumu. Bu akvaryumu arkadaşlar ben nereden aldım deseniz soracak olanlar varsa hayvan korumada 50 liraya satılıyordu. Ben de kaçırmayayım dedim, aldım. Güzel bir akvaryum. Yanında bitkisi de vardı. Şimdi bitkisi ne diyeceksiniz? Birazdan göreceğiniz akvaryumda var bitkisi. Şöyle güzel durmuyor mu yani? Bu arada gençler bu kayaları sormuş bazıları da. Arkadaşlar bu kayalar dışarıdan buldum ben bunları. Bazılarını dışarıdan buldum. Bazılarını bizim evin bahçesinden buldum. Bizim evin bahçesinde de var böyle kayalar. Ya çoğunluğu bizim evin bahçesi. Bak çöpçü yüzmeye falan başladı. Neyse işte bazıları bizim evin bahçesinden falan çıkıyor. Öyle böyle şeyler işte. Evet, bu şekilde burası da. <coughs> Pardon. Şimdi gençler gelelim asıl şeye. Bu arada ben bunu flash'ı açacağım çünkü görmeyebilirsiniz balığı. Flash'ı açıp böyle arkadaşlar flash'ımı açayım. Heh. Bu telefona bakın. Beto Reis. Evet. Betamız da burada değişmiş farkındaysanız. Ha?
Video mu çekiyorsun sen?
Ha, video çekiyorum.
Ben de diyorum ne oluyor dedim.
<laughs> Video çekiyorum ya. Evet arkadaşlar, Beto Reis'imiz. Şöyle çekeyim. Bakın arkadaşlar. Betamız görmüş olduğunuz gibi değişti birazcık. Taç beta oldu arkadaşlar. Şöyle yakından çekeyim. Rengi çok güzel, mavi. Akvaryum da şöyle çekeyim bu arada. Size akvaryumun işte bu yeşil akvaryumdan çıkan, yani şundan çıkan bitkiyi buna koydum, bayağı efsane. Buna da yakında belki şu yeşil ışık aldığım zaman buraya da ışık kaynağı vereceğim. Birazdan balıkların yemlerini de geçeceğiz. Şuraya balık çekeyim. Bayağı da güzel bir balık arkadaşlar. Hatta şu üstten de çekeyim akvaryumda, bir dakika şunu alayım. Süreler mirar ortada yeni balık alınca tabii her şey ortada oluyor. Şöyle bir dakika, ters olabilir. Şu üstten çekeyim de. Akvaryumda bir üstten seyredin. Evet. Bak şu anda geliyor galiba. Şöyle biraz görünün üstten. Beto Reis. Bu arada gençler bu akvaryumda şeyler vardı. Şu bıdıklar vardı. Japonlar değil, başka balıklar vardı burada ama onlar çok küçük geldiği için bu akvaryumu Beta'ya verdik.
Bu arada olayı size ayrı bir şekilde anlatacağım. O balıkların hikayesini. Şimdi değil de şimdi bir şey olur diye sabah anlatacağım. Biraz sabah. Çok güzel değil mi beta? Özellikle kamera çok güzel rengi var. Evet, bu şekildeydi. Şimdi gençler balıklarımızın yediği yemlere geçelim. Burada Los diye bir markanın Gold Mix Japon balığı yemi var arkadaşlar. Çünkü bazı kişiler de soruyordu balıklarına ne veriyorsun diye. Dur şuraya da flash açayım. Bakın. Şöyle nerede yazdığını görün diye. Arkasını da okuyabilirsiniz. Tarım ve Hayvancılık Bakan tarafından onaylanmıştır mı yazıyor lan. TR'sinde var. Granülmüş. 2 miligram. Hatta açayım da bir görün isterseniz. Bir dakika. Şöyle bir açayım. Evet. Bakın yem böyle. Buna atıyorum yiyorlar. Evet, bizim Japon balığı yemine bölünmüş hali gibi düşünün yani. Bakın çöpçümüz de burada. Reis. Şimdi diğer balıklarımız için, yani bu akvaryumdaki diğer lepistes olsun, gurame olsun, onların yemi de bu. Da şöyle bir çekeyim. Bakın bu şöyle. Tropical Mix. Bundan sonra şunları. Evet, Garden Pet. Şu arkasını da çekeyim de size. Şuraya da çekeyim. Evet. Bu da böyle. Hatta bunu da bir açıp size göstereyim bir dakika. Yani bu çok kötü sıkışmış. Bir dakika gençler, ben bunu bir açayım geliyor. Arkadaşlar açtım açtım leş gibi bir koku geldi bakın. Şimdi bunun böyle pulyen var. Bildiğimiz pulyen zaten bunu herkes biliyordur büyük ihtimal. O zaman geçelim diğer yemimize. Diğer yemimizde beta balığımızı yemiş. Kapatayım. Geçelim beta balığının yemine bakın. Şöyle. Beta fish. Bir dakika netlesin. Bir dakika netlemiyor ha. Beta fish yem şöyle. Açıp da zaten bakacağız. Beta fish. Şöyle bakın. Bu arada diğer yemle aynı marka.
Yani videoyu geri sarın, anlayacaksınız yani. Clean the water. Clean the water değil yani. Suyu şey yaptığını görmedim yemin. Şunu da çekeyim. Balık yağı falan varmış lan içinde. Oğlum balıkların yağını yediriyormuş ya. Bundan güzel ne var? Bunu da açayım. Oğlum bir yem kapakları niye böyle? Japon balığınınki açıldı. Bir dakika bunu da açayım. Geliyorum arkadaşlar. Açtım arkadaşlar. Yem bakın böyle bir yem.
Sigara içen olmasın. Eskiden de
Netle netle kamera netlemiyor. Heh.
İçen olduğu için sigara bırakıyor.
Böyle bir yem arkadaşlar. Kırmızı pul biber gibi ama pul biber gibi yem. Normalde eskiden betalara pul yem veriyorlardı, artık bu yem veriyorlar. Pul biber gibi yem. Hatta bak verirken burada kalmış dur.
Doğumsal
Yarısını da şöyle verelim de hayvana.
yan etkileri olduğunu biliyorsun değil mi?
Ziyan olmasın. Bunu da bu böyle.
Ne alakası var anlamadım.
Hayır canım, ne alakası var? Sigara içersin, ciğerlerin iflas eder.
Yine oraya bağladı.
Ondan sonra ikide bir hastalanırsın.
Bakın bizimki şu an yem yiyor. Attım yemleri yiyor.
İlaç verirler. Zehirlenirsin, bilmem ne olursun.
Neyse gençler bunu da şöyle kapatayım.
Sağlam olan ciğerlerin bu olmaz yani.
Kuşların son durumunu da isterseniz çekerim de bugün belki değil. Çünkü bugün bizimkiler falan geldi eve. Evet arkadaşlar, bugün balıklarımızın son durumunu ve yemlerini çekmiş oldum. Çünkü bazı kişiler merak ediyordu abi yemlerini ne marka diye. Evet, bugün de balıklarımızı bu şekilde çekmiş olduk. Hem yemlerini de çekmiş olduk. Bu arada bazı kişiler şunun ne işe yaradığını bilmiyorsa söyleyeyim bu aleti. Bu alet arkadaşlar cam temizleme mıknatısı. Hatta şöyle cam temizliyor. Bakın göstereyim. Şöyle yandan göstereyim. Anlarsınız bakın. Şöyle cam temizliyor.
Mamada
Şöyle. Şöyle dursun da. Bu yosunları falan temizliyor yani. Vatoz balığı beslemeye üşeniyorsanız bunu alabilirsiniz. Çöpçü balığımız da şurada, çöpçümüz. Ekleyeyim bak. Tatlı şu tipe bak. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın. Bay bay balıklarım bu şekilde. Bu arada bunların modu var yani. Balıklarımızın mesela mod çevireyim. Bakın böyle bir mod var. Bu mod iyiymiş ha. Bunu mu yapsam acaba? Nasıl görünüyor sizce? Bu var sıcak modu. Bu sıcak mod pek olmuyor da. Şunu yapacağım ya. Daha iyi bu. Evet.
Çıkmış artık abla.
Güzel. Tabi bunlara da ayrı ışık alacağım. BT'ye vereceğim YouTuber ışığını. Daha iyi olur öyle. Neyse gençler, bu videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Balıklarımızın son durumunu çekmiş olduk. Neyse gençler, görüşmek kalın. Hepinize bay bay diyorum. Görüşürüz. Bu arada görüşürüz demeden önce şu duvarımı da bir göstereyim. Allah şeye çıkmış bant. Bir dakika şöyle yapayım, evet. Şöyle duvarımı da size çekeyim, göstereyim bakın. Bunlar benim duvarım. Balıklar var üzerinde. Burada da Poppy Playtime'la ilgili Nesquik şey, bu yeni tabi. Çöpçü balıklarının burada türleri yazıyor. Buraya yakın Japon balık türlerinin olduğunda bir resim gelecek. Şöyle Poppy Playtime, Mommy Long Legs, şöyle flash'ı açayım. Bakın. Poppy Playtime 2, Poppy Playtime. Sonra burada işte Wakawagi'nin bir o şeyi. Paşa, fıstık, limon. Zaten Paşa ile limonu biliyorsunuz. Bunları saldık. Fıstık da hayatını kaybetmişti biliyorsunuz. Hala özlem çekiyorum ya. Bu arada yeni bir kuş da aldık. Onun da videosunu belki çekerim de, hatta çekmiştim de belki. Bakarım kanala da, çekmediysem çekerim. Burada bir resim ceviz diye. Belki yakında papağanım olursa ismini ceviz koyarım dedim. Burada da ilk bir bölüm var. Ya ismini badem koymuşum ben şey. Normalde benim bir bölüm ismi Beşiktaş. Ama normalde badem yazmışım. Yani unutkanlıkla falan yazmışım. Burada işte yine Poppy Playtime Chapter 1. Chapter 2, Chapter 3. Bu arada arkadaşlar Poppy Playtime yeni yılda Project Playtime'ın fragmanı yayınlanmış. Ben de daha yeni baktım. Yemin ediyorum size atacağım kanala. Project Playtime, haberiniz olsun. Çünkü normal Poppy Playtime atamamıştım. Bilgisayarım çünkü o dönemlerde benim bilgisayar sıkıntı yaşıyordu arkadaşlar. Ama artık yeni videolar gelecek. Project Playtime ile ilgili. İlk çıktığı gün indireceğim. Yemin ediyorum bak, ilk çıktığı gün Steam'den indireceğim. Bu arada böyle büyük büyük konuşuyorum. Farkındaysanız büyük konuşuyorum. Oyun çünkü ücretsiz olacak. Ben bilmeyenler var. Şimdi millet demesin lan ne diyor lan bu salak diye. Lan oyun paralı olacak diye. Abi bu oyun ne oluyor lan? Arkadaşlar oyun ücretsiz. Tamam ücretsiz. Bu arada şu arkadaki şeyleri de çekeyim. Her şeyi çekesim geldi ya bak. Arkada böyle işte araçlarımız var. Anlasın. Arkasında böyle kepçeler falan filan var. Neyse arkadaşlar işte bu şekildeydi. Project Playtime altısında çıkıyor aralığı. O gün ya video artık çekeceğim. Şimdi hesap mı açarım ya da yani öyle bir free bir oyuna ya da yani crackli de indiririm, bilmiyorum şimdi. Crackli dediğim de yani hiç hesap açmadan Steam'siz böyle bir siteler var. Oralardan da indirim yapabiliyoruz.
Ama Project Playtime hala indireceğim yani. Yani inşallah crackler olur da indiririm. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay. Videoyu tuvalete girerken kapatayım bari.
O bana kulaklık hediye alacaktı.